Sevgili arkadaşlar, müşterimizin evine geldik. Tam kapının eşik olduğu noktada sıcak kalorifer boruları zemindeki kalaboduru patlatmış, şişme yapıp kaldırmış. Eski bir kalabodur olması hasebiyle yenisini de bulamadık. Aynı malzemeleri zemine kaldırdım, arkalarını temizledim. Olabildiğince kırmadan, bozmadan çıkardım. Şimdi aynı malzemeleri yerine yapıştırmak derdindeyim. Gördüğünüz gibi zamanında 20-30 sene önce yapılan şap betonu bulgur bulgur, kum adeta yere yayılmış, üzerine kalabudur konmuş. Kum gibi malzemeydi. O malzemeyi temizledik. Şimdi fayans çimentosu yardımıyla tekrar sağlam bir şekilde aynı malzemeleri yerine koyup müşterimizin cebine ekstra kalabudur parası çıkarmadan bir uygulama yapmak çabasındayız. Doldur. Dur. Doldur. Arkadaşlar uygun miktarda malzememizi zemine yayıyoruz. Bu tür fayans çimentosu uygulamalarında genelde metrekareye 5 kilo fayans çimentosu gider.
Ümit. Bak. Bak. Bu. Ümit. Ümit.
Tamam, olur. Evet arkadaşlar, sürdük.
Bak. Ümit.
Şimdi malzemelerimizi dizmeye başlayalım. Çok az malzemenin altına.
Ümit. Ümit. Bak. Bak. Ümit. Bak. Ümit. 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 Ümit.
Dondur. Durdur. Basma. Tamam, kapat.
Ümit. Bak. Ümit.
Dondur.
Ümit. Bak. Dokuz oldu. Ümit bak. Ümit. Bak. Ümit. Bak.
Kapat. Kapat.
Ümit. Ümit bu parça. Parça. Parça ümit. Ümit. Parça.
Kapat. Kapat. Dondur. Dondur. Dondur.
Yeni pis oldu. Ümit.
Dondur.
Ateşi alıp ateşi
Tamam. Arkadaşlar zeminimize söktüğümüz parçaları döşedik. Fön makinesiyle hızlı bir şekilde zeminimizi kurutuyoruz. Normalde bir gün sonra yapılması lazım derz işleminin. Biz aynı gün yapmak için fön makinesiyle yerleri tutuyoruz arkadaşlar. Siz de böyle kısa uygulamalarınızı yapabilirsiniz. Tam ayak altı bir yer olduğu için bir an önce kurutup hizmete açmamız lazım. O anlamda istiyoruz zemini kurusun diye harcımız. Arkadaşlar büyük oranda zeminimiz kurudu. Derz araları krem tonunda olduğu için krem rengi derz kullanacağım. Bu derz renklerinin arkadaşlar derz dolguların çeşitli renkleri var. Bu beyazı, kremi, zemine bakın. Zemine uygun şekilde krem veyahut da gri, diğer satıhla sırıtmayacak bir derz dolgusu kullanın. Ben burada krem rengi kullanacağım. Dolgumuzu arkadaşlar hazırladık. Krem rengi dolgumuzu. Şimdi uygulamamıza başlıyoruz. Tamam. Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar temizliğimizi yapıyoruz fazla bastırmadan ve kurumadan. Yaklaşık 10 dakika bekleyin. 10 dakika sonra temizliğinize başlayın. Fazla bastırmadan kalebur üzerindeki fazlalığı alıyoruz.
çıkmıyor. Bak. Kırmızı. Kırmızı.
Şöyle bir genel olarak bak. Ekranı gör komple bir. Ekranı çevirme ekranı. Yan tut, yan tut, çevirme ekranı. Tamam, olur. Evet, zeminimiz arkadaşlar hemen hemen işte aslına yakın şekilde olmuş oldu. Sadece şöyle büyük kesimlerde biraz sırıtma oldu. Onlar da zaten yüzündeki sırt tabakası parçalanmıştı. Yapabildiğimiz fazla bir şey yoktu. Şöyle zeminimiz aynı hizada diğer tabakayla olmuş oldu. Ev sahibine hayırlı olsun.